Nerede adamlar? Kulede mi?
Kule üstümüz şu an, tam üstümde. Ya vicdansız köpek.
Bekle bekle. Geldi gel.
Şöyle iki tane bir çocuk var. Onların bir anahtar tarafı.
Baygınım var öbür tarafta.
Selamünaleyküm.
Kim geldi lan?
Bilmiyorum ki.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Emre.
Memo mu gelmiş?
Memo gelmiş.
Kardeşim. Emre kardeşim. Bir, bir şey söyleyebilir miyim sana?
Yes yes.
İkimizin de ta- ta- tanıdığı bir insan var. Kendisi çok
Kaan sen ata binmedin mi lan? Attaydın en son.
ta, benim kızım oğlum. Benim kızım
Ee.
At ne alaka lan?
benim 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 kızı şeye götürüyor ya. <clears throat> At, aa, dur lan. Ata götürüyor. Ata biniyor.
Ama yetişir mi bilmiyorum. <clears throat> yirmi dokuz k para var.
Bir şey, bir şey yani.
Doğu kısa olur dur.
Yap onu. Ben buradaki nükleeri alacağım.
Double yap. Ama süre yetişmeyecek bak, gaz geliyor.
Yetişir.
Bak dörde
Bir kişi dur.
Ya bir dakika, bir dakika var.
takım var.
Bir dakika içinde görev yaparız.
Lan giriyor mu?
Rank mı?
Ha.
Yani gireriz de şu an bir şunu ikiye
Tamam ondan sonra gelirim. Dur onu deneyeyim.
Sen oğlum sen çiftlikte değil misin?
Yok oğlum eve geldim.
He.
Oğlum Memo çiftlikte kaçacak adam mı var?
Bir saatlik zaten.
Selim parayı. Bir tane daha, iki tane daha ska var da kanka. Adam vakit yetişmeyecek. Para attım ben sana on beş k oraya.
Tamam.
Tamam.
Sen göreve yaklaştın mı?
Yaklaştım. Alayım mı?
elli bini topladık. Güzel para.
Para atmıştım oraya, aldın mı onu?
Aldım aldım.
Açıyorum. Alıyorum.
Aç lan, al lan, al lan. Ne olabilir ki en fazla?
Ne alacağım? Kanka sen oraya sil süpür.
Ben buraya suyu süpürüyorum. Yan yana oynamamız lazım kanka.
Geç. Geliyorum ben sana.
Bana doğru gelebiliyorsan.
Yavaştan geleceğim.
Adam var benim bu tarafta.
Tamam. Hiç bulaşma istiyorsan. Çok güzel gidiyoruz bak, güzel para var.
Bulaşmayacağım. Ya beni geçirmeyecek de sana doğru.
Smoke'larım buradan komple o tarafa.
Normalde peşliyorlar. Living eve gelsene. Bizi biliyor oğlum bunlar.
Geliyorum geliyorum geldim geldim geldim. Neredeler? Çadır çatışanlar mı?
Living küçük evlerden geliyorlardı.
Çadırdan çadırın orada, çadırın orada, market sol.
Geldi. Kırık o. Geldi önüme. Sorgula. Ha.
Aa, özür özür özür.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Adam nerede ya? Yüksekten sıkıyor bu, bir yerden sıkıyor.
Şeyden headquarter'dan atıyor ya. Kutu, kutu kalmadıysa kontrole geçelim.
Var var var. var.
Hangi eleman şey yazıyordu chatte bir. Ee, oyun chatinden. Lazımsa yardım edebilirim. Size.
Kanka gel buraya, gel gel buraya.
Geliyorum geliyorum.
Bir on beş altı tane sandık var.
Sen orta katı al, ben üstü alıyorum. Para çok iyi. Alsana lan parayı. Şeyin orada. Birisinde birini düşürdüm. Ki yok değil mi üstünde?
Yok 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 yok. Dur. Kanka şey görevi düştü. Marketten para basacağım.
Bas bas yirmi saniye hızlı düşürürsün. Elementi ben mi taşıyayım sen mi taşıyacaksın?
Fark etmiyor, ben taşırım.
Sandık vardı abi yerde ya. Ha. Selfie'm var bir tane üstünde. Element sen de kanka sana düşüyor.
Tamam. Bende iki self var.
Sen al.
Alırım.
Tamam ben de iki selfie. Beni smoke'la.
Parayı atayım lan sana.
Yo yo ben basıyorum. Sen zaman ver. Smoke'la bir kere daha.
Smoke yok lan dur.
Dakika kaç?
üç dakika kanka.
Şimdi?
Niye, siz niye hep nuke deniyorsunuz abi?
bir dakika. Bas bas bas, parayı da attım sana ben. otuz saniye, yirmi saniye, on, on saniye bırak. Bırak. Parayı attım arkana.
Ne oldu Memo?
Ha.
Siz niye hep nuke deniyorsunuz bu arada?
Dur bir dur.
Niye kanka güzel bir şey.
Yok bir şey mi veriyorsunuz?
Ee, sikeyim mi? Nükleer oluyor kanka.
Bize mi basıyor biri?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bekle, bu element düşüyor. Alacağım, basarsın. Bas kanka. Bekle bekle dur. Süre saymamış. Süre saymamış. Saydı, bas. Ben loot yapıyorum.
Bastım. Bir self daha var Emre.
Var ya sen. üç dakika düştü kanka. Güzel.
Buldum bütün parayı basıyorum kanka ben.
Bas bas. Kutu ötüyor üst katta galiba.
En çatta var. En yüksek sen çıkma sen çıkma. Sen buralarda kal.
Okay. Bir dakika kanka, iyi.
Emre doka gel. Doka gel. Doka gel aşağı. Ve ben gidiyorum. Sen orada kal.
Oğlum aşağı inersek basarlarsa sıçtık.
Dur ben geliyorum. Ben geliyorum. Sadece şuradaki sandıkları açacağım.
Tamam sen kutuları aç, tamam sıkıntı yok, no problem. Dakika yetiyor gayet, gayet iyi.
Dışarıda var aynen, o kutuları aç. Alanı nereye veriyor kanka? Prison'a veriyor.
Evet, tünelin oradan gideceğiz. Bekle, smokelayacağım. Dört tane smoke'um var. Soldan oyna.
Kanka smoke bana etki etmez. Beni gören vurur zaten.
Etmez ama önüm nokta atış yapamaz. Gir, sen ben önden gideyim. Bekle bekle bekle.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Önümden çekil lan.
Geç kutuyu aç. Çatıya açacak büyük ihtimal. Geldi geldi Selim.
Tamam bekle.
Ama on saniye.
İçeri gir, on beş, on beş saniye, on beş.
Ya. Hı hı.
Ondan sonra çatışırız.
Tamam. Pick up yapmadan çatıya verdi kanka.
Tamam.
Gel buradan gel buradan gel. Çatıyı vurmamız lazım.
Tamam buradan mı? Bura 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 bura.
Sen önden git ben.
Önünden gideyim.
Nice. Nice, helal helal. Alıyorum kanka.
Al elementi. Altımızda adam var.
Yes. Son iki takım.
Yanımdan gideyim.
Gittim gittim. Element çatıya gözünü seveyim. Bomb site'ı. Bomb site'ı çatıya ver. Minişim var mı kanka? Tamam buldum.
Doğru açtım.
Buldum buldum.
Açtım açtım.
Adam altta uğraşıyor. Bomb site'ı şeye verdi.
Gördüm gördüm gördüm.
Tamam bunlar çatışıyor.
Yandan çekil lan.
Hadi kardeşim.
Gaz masken var mı sarı gaz masken?
Var var var. Halledeceğim ben.
Tamam. Son adam, son adam, son adam.
Aha, vurmayalım.
Dur vurmuyor. Emre altı tane smoke'um var. Ben orayı full smoke'layacağım.
Tamam. Düş artık.
Vuruyorum kanka. Adamı vur görürsen. Vurduktan sonra.
Dur dur dur.
Tamam.
Adam üstünde.
Kaç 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 kaç. Vuracağım ben seni. Vur diyeceğim. Bekle. Vur vur. G G. G fucking G yeah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mehmet abi yayını görüyor musun?
<laughs> İyi patlatmışsın.
<laughs>
<laughs>